Dar-ı dünya kaş ki sevdiğimi sevse kamu halkı cihan. Sözümüz cümle heman kıssayı canan olsa. Bir demir dağı delip boynuna almak gibidir. Her kişi aşık olurdu eğer asan olsa. Şadmanam gamı yar ile sevinmez yoktur. Bir geda cümle cihan mülküne sultan olsa. Can atar, karşı çıkar, izzet eder ey Yahya. Hançeri dilber ile bir çıkışır can olsa. Gelmedi bir dem ki iki gözlerim kan olmadı. Olmadı bir gün ki.